Çok çok tehlikeli bir konu. Az önce sohbetimizde de söylediğimiz gibi atmosferde 10.000 metre çıkarak bir atmosfer basınç değişikliğine tabi oluyoruz da denizin altında 10 metrede bir atmosfer basıncı oluyor.
Evet. Evet.
Yani 1000 katı fazla bir basınç değişikliği pozitif yönde.
Evet. Bu da gerçekten iyi bir eğitim, iyi bir bilinçlenmeyle bunları da tehlikeyi ortadan kaldırabiliriz aslında.
Çok iyi, çok iyi bir eğitim. İnşallah.
Amaç dediğimiz gibi önce sevmek, disiplin.
Evet.
İşte bu sadece denizin üstünde değil, altında da aynı şey geçerli oluyor.
Fakültemizin kuruluş aşamasını henüz daha geçenlerde tamamladık diyebilir. Çünkü makine bölümünün yeni yeni ikinci sınıfında öğrenci aldık. 15 kişilik bir makine öğrencimiz vardır. Gemi makine mühendisliği.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun da denetiminden geçtik. Denizcilik Eğitimi Denetleme Kurulu'nun Bağımsız Denetleme Kurulu eski ismiyle Denizcilik Müsteşarlığı'na tabii. Bunların yeni yeni eğitimlerinin onaylarını aldık. Yeni yeni tamamlıyoruz. Kısacası kuruluşumuz az önce söylediğiniz gibi 96 çok uzun bir zaman değil. Bu arada biz onun denetimini, yetkisini alır almaz hemen hazırlık okuluna başlıyoruz. Çok kısa zamanda inşallah onu da müjdeleyeceğiz. Özellikle Türkçe olması ve 2 yıllık olması çok çok daha fazla bir şey olacak.
Hı hı.
Hatta bir daha ileriye giderek inşallah ikinci eğitim olarak da, yani gece eğitimi olarak da yapabileceğimizi, yani çalışanların da katılabileceği bir ortamda devam ettirebileceğimizi söyleyeyim. Bir üçüncü etapta herhalde işte bu su ürünleri kısmı, su ürünleri veya denizaltı gibi o etapta da inşallah bir bölüm olarak faaliyete geçeriz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Bu arada tekrar mutlu yıllar dilerim.
Evet.
İnşallah gönlünüzde hangi arzu ile çarpıyorsa sizin, bütün halkımızın yeni yıl size onu getirsin diyoruz tüm insanların.
Tüm insanlığın diyoruz, evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Ve hocamız Denizcilik Fakültesi Yakın Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Sayın Doçent Doktor Mustafa Altunç hocamıza da çok teşekkürlerimi sunuyorum bir kez daha. Ve sevgili seyirciler, tekrar yeni bir zaman diliminde görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize hoşça kalın, sevgiyle kalın.